Merhaba sevgili gençler. Y K S iki bin yirmi bir soru tahminimizle, e, videomuza başlıyoruz. E, bir önceki videomda T Y T'den beklentimin olduğu alt başlıkları yazmıştım. E, bu videoda da A Y T sınavındaki, e, on üç kimya sorusunun dağılımını ne yönde beklediğimi yazacağım. Herkese iyi seyirler. İlk ünitemiz modern atom modeli ya da hepimizin bildiği ismiyle atom ve periyodik cetvel. Modern atom modeli diyorum. Çok fazla alt başlığı var tabii ki. Daha çok soru gelen yerler nereler? Onlardan bahsedeceğim. Birincisi kuantum sayıları. Sonuçta, e, atom ve periyodik cetvel T Y T'deki dokuz, dokuzuncu sınıf ünitesi T Y T'de de geliyor. Bu yüzden ortak ünite hem T Y T hem A Y T adına. Kuantum sayıları N baş kuantum sayısı, L açısal momentum kuantum sayısı, M L manyetik kuantum sayısı ve M S spin kuantum sayısı olarak karşımıza çıkıyor. Bunlarla ilgili detaylar gelebilir. Elektron dağılımlarını bekliyoruz. Elektron dağılımı ve iyon elektron dağılımları. Burada özellikle mesela B gruplarına dikkat etmemiz lazım. Çünkü B'ler nötr duruma göre, e, dağılım yapılıp ardından dört S'ten, dördüncü periyot metalleri tabii ki dört S'ten ilk elektronları kopartıyorlar. Ardından küresel simetriye bir göz atmamız lazım. D dört D dokuz durumlarına dikkatinizi çekiyorum. Ardından izoelektronik. Bu kısımlardan belki soru gelme ihtimali olabilir. Sonrasında, e, periyodik cetvel özellikleri. Zaten bu da son. Ünitenin en sonunda yükseltgenme basamakları var fakat eğer soru gelirse bunu zaten on ikinci sınıfta, e, elektrokimya ünitesinde redoks tepkime denkleştirmelerinde belki sorabilirler. Modern atom modelinden bu arada bir tane soru bekleniyor. Sonrasında gazlar ünitesi. Gazlardan genel anlamda yani çok fazla sıkıntı yaşayacağınız bir ünite gazlar. E, ama genel anlamda neler soruluyor? Bir difüzyon formülü soruluyor ya da yayılma. Kuyruklu V difüzyon hızı demek. Sıcaklığın kareköküyle doğru orantılı, molekül ağırlığın kareköküyle ters orantılı. Bu arada T her zaman Kelvin cinsinden mutlak sıcaklık olarak karşımıza çıkıyor. İzleyenler bilirler. Ee, T Y T'de konu anlatımı yaparken hani maddenin halleri ünitesinde özellikle katılar, sıvılar, gaz ve plazma örneklerinde gazlardan T Y T'de soru gelmez ama A Y T'de çünkü zaten banko soruluyor her sene bir tane şeklinde. Ya difüzyon hızı ya da, e, P V N T'ye bağlı İdeal gaz denklemine bağlı veya gaz yasalarına bağlı bir tane rahat bir soru gelebiliyor. Gaz yasalarında iki tane durum olması önemli. İki durumda sabit olanları elediğiniz zaman ya da iki tane P ve N T alt alta yazıp soru kısmında birazcık sadeleştirme yapıp hangi değerler sa- değişmiyorsa sadeleştirilerek kurtulduğunuz zaman karşınıza çıkan parametreler onlar sizin o soruda kullandığınız yasayı temsil ediyor. Ardından çözeltiler ünitemiz geliyor. Yine e, T Y T altyapısı ile en azından karışımların bir kısmı, homojen karışımların hepsine çözeltiler ismini veriyor, veriyoruz. Tabi burada çözeltilerin kütlece yüzde derişimi, molar, molar derişimi, çözeltilerin birbirine karışması gibi farklı farklı alt başlıklar varken Ö S Y M daha çok ağırlıklı olarak koligatif özellikler başlığına önem veriyor. Koligatif özellikler demek şu: kaynama noktası yükselmesi, kaynama noktası artması diyelim. Hatta bunun artistik ismine de e, ebuliyoskopi ismi veriliyor. Veya donma noktası düşmesi, alçalması yazalım. Ardından buhar basıncı, çözeltilerde buhar basıncı. E, genellikle hani yazılı dönemi geçirdiyseniz eğer on birinci sınıfta çözeltilerden ve zor bir sınav hazırlanmışsa eğer çözeltilerde buhar basıncı yazalım B B kısaltmasıyla. E, Raoult yasası denilen bir yasa var. İşte çözeltiye ya da saf sıvıya katı eklenilebilir ya da uçucu olan bir başka sıvı eklenilebilir. Bunların iki maddenin karışımına bağlı olarak yeni çözeltinin buhar basıncı soru olarak yazılılarda zor soru olarak sorulması muhtemel geliyor. Ee, koligatif özellikler başlığında şunu bilmemiz gerekiyor. Tuzları doğru bir şekilde açıp toplam iyon derişimine bakmamız lazım. Tamamen toplam iyon derişimi odaklı gitmemiz lazım. Tuz, şeker ya da e, hani tuz ya da şeker uçucu olmayan bir katının olması lazım. Özellikle şekerde iyonlaşmaması gerekiyor e, formülün. Buna dikkat etmemiz lazım. Sonra e, buradan sonraki konumuz enerji konusu. Entalpi de denilebilir. Kimyasal tepkimelerde entalpi ismiyle de anılabiliyor. Burada genellikle e, sordukları soru ya e, delta H bulma yöntemleri, toplam entalpi bulma yöntemleri. Hatırlayalım hatta delta H bulma yöntemlerini. Grafik verilebilir tabii ki ya da sizden istenilebilir. Endotermik ya da egzotermik olmasına bağımlı olarak ya ürünler eksi girenler oluşum entalpisi yardımıyla delta H bulma olarak karşımıza çıkarken ya da ileri aktifleşme eksi geri aktifleşme, yine ileri eksi geri yazalım. E, delta H bulma yöntemlerine grafiksel açıdan soru tipleri ya da bağ enerjisiyle toplamda kopan bağ eksi oluşan bağ.
iki sene ya da üç sene oluyor galiba yanlış hatırlamıyorsam, bir tane tamamen dört işleme dayalı bir e, soru vardı. Bağ entalpilerine dayanan oldukça ağır bir soruydu ve dört işlemine e, iyi güven, güvenen öğrencilerin bile e, çuvallama riskinin olduğu bir konuydu. Dolayısıyla işlem yaparken zaten Ö S Y M size bayağı bir boşluk alan veriyor. Bu boşluk alanlara e, dikkat etmeniz lazım. Güzel güzel işlemlerinizi geniş geniş yapmanız lazım. İşaret hatasının en fazla olduğu yer burası. Sonrasında ve Hess yasası yazalım. Tepkimelerin toplanabilirliği de hatırlarsanız herhangi bir tepkimeyi herhangi bir katsayıyla genişletirsek e, delta H'ı da aynı katsayıyla genişletebiliyoruz. Veya tepkimeyi ters çevirirsek delta H'ın işaretini değiştirebiliyoruz. Veya birden fazla tepkimeyi taraf tarafa toplarsak delta H'ları da toplayabiliyoruz. Buna Hess yasası ismini veriyorduk. Sonra hız ünitesi. Hızda normalde çok fazla alt başlık var. İşte tepkimenin hız bağıntısının yazılması var. Hızı etkileyen faktörler var. K hız sabitinin bulunması, tepkime derecesi, tepkime molekülaritesi, katalizör grafikleri, enerji zaman grafikleri tekrar burada keza var. Ondan sonra geri tepkime hız, ileri tepkimeli hız, yani bayağı bir yoğun bir alt başlığın olduğu ünite. Ama genel anlamda sorulan sorular şunlar. Oluşma hızı, harcanma hızı, tepkime verip de maddelerin oluşma hızı ve harcan veya diyelim harcanma hızı karşılaştırılması genellikle soruluyor. Harcanma hızı karşılaştırma. Yani şunu demek istiyorum. Mesela katsayısı farklı olduğu için amonyak oluşum tepkimesi her kimya öğretmeninin bu üniteye başlangıç sorusudur. E, tamamen hepsinin fiziksel hali hem gaz hem de bütün fiziksel hallerin e, baş katsayıları farklı. Ya da bütün maddelerin baş katsayıları farklı. Atıyorum mesela otuz saniyede yirmi sekiz gram azot gazı tamamen tepkimeye giriyor. N H üçün oluşum hızı normal şartlarda kaç litre bölü dakikadır tarzında böyle birimler, e, birimlerden birimlere geçiş yapılabilecek sorular bekleniyor. Buradan yine bir tane sorumuzu yazalım. Genellikle on bir kimyasından her üniteden bir tane soru geliyor. Bir ya da iki. Hani çünkü organik, e, organik kimya bu senede çıkacağı için dolayısıyla organiğe bayağı fazla fazla yer ayıralım. Denge ünitesi, bunu normalde tek ünite, asit baz dengesi, çözünürlük dengesi ve normal kimyasal denge olarak açıyorlar. Fakat ben ayrı ayrı başlıklarda incelemek istiyorum. Burada e, denge ünitesinde genellikle dengeyi etkileyen faktörler soru olarak gelmesi, yüzde olarak gelmesi muhtemel yer. Dengeyi etkileyen faktörler yazalım. Şimdi dengeyi etkileyen faktörler aslında P V N T. Ne demek P V N T? P basınç, V hacim. Dolayısıyla burada pistonlu kap öngörülürse basınç değişimi veya hacim değişimi dengeyi nasıl etkiler? Sonra N mol sayısı, yani maddenin derişimi, madde eklenilebilir veya madde kesilebilir ortamdan, azaltılabilir. Ve sıcaklık.
Özellikle sıcaklık dengenin sabit kısmını etkileyen tek şeydir. Basınçlara bağlı denge sabiti ve derişimlere bağlı denge sabiti olarak iki tane denge sabitimiz var. En azından bu alt başlıkta. Dolayısıyla şuradaki bağıntıdan veya Hess yasasından da sorular bekleniyor. Tekrar Hess yasası yazıyorum ama burada mesela tepkimeyi ters çevirince delta H işaret değiştirirken e, denge sabiti bir bölüsü, yani matematiğe göre üzeri eksi birinci kuvveti şeklinde alınıyor. Sonra tepkime herhangi bir katsayıyla çarpılırsa delta H aynı katsayıyla çarpılıyordu veya bölünüyordu. Ee, ama K C'ye üs olarak geliyor. iki ile çarpıyorsak K C'nin karesi ya da üçe bölüyorsak K C'nin küp kökü şeklinde. E, farklı tepkimeler toplanırsa delta H'lar toplanırken e, denge sabitleri birbirleriyle çarpılıyor. Bu ayrıntıları da unutmamak lazım. Dengeden bakalım bir soru soru işareti yapalım. Bir gelebilme ihtimali var. Sonrasında e, asit baz dengesi yazıyorum. Asit baz. Yine dengenin alt başlığıdır bu arada bu. Hani tek başlı başına bir ünite olarak almıyorlar artık. Tamamen asit baz dengesi. Denge ünitesinin ikinci alt başlığı olarak geçiyor. Asit baz dengesinde yüzde doksan titrasyon çıkar. Asitin üstüne baz, bazın üstüne asit eklediğiniz yere titrasyon ismi veriliyor. Beklenti molarite asit, hacim asit, değerlik asit eşittir molarite baz, hacim baz ve değerlik baz olması. Beklentim bu yönde açıkçası. Buradan da yine bir tane soru geliyor. Ve çözünürlük dengesi. Yani çok nadiren gelen bir soru tipi aslında bu. Az çözünen tuzların dengesi. Genel anlamda buradan çıkarsa eğer üç dört senede belki çıkıyor. Yani çok fazla çıkmayan bir alt başlık. Genel anlamda saf sudaki çözünürlük ve K Ç Ç'nin doğru yapılıp yapılmadığı. Saf sudaki çözünürlük ve K Ç Ç bağıntısı. Genel anlamda bu soruluyor. Ben açıkçası buradan bu sene gelmezse <laughs> çoğunlukla gelmeyecek bir ünite. Ben buradan soru bu sene bekliyorum iki bin yirmi birde ama gelmeme ihtimali de düşük açıkçası. Çünkü organiğe yer açacaklar. Geçen sene organik yokken bile sorulmadı. Dolayısıyla bu sene ihtimal düşük. Sonra on ikinci sınıf ünitelerinden şöyle kırmızıyla konu başlıklarını yazıyorduk. Elektrokimya ünitesine bir göz atalım. Burada normalde iki tane soru garantisi var. Belki bazı senelerde üç de gelmiş. Elektrokimya. Şimdi dört tane alt başlığı var bu ünitenin. Redoks tepkimesi denkleştirme. Buradan ben bu zamana kadar soru gelmedi, gelmez diyorum. Ama aktiflik, tepkimeye girme isteği. Sonra piller, özellikle en fazla soru beklediğim yer. Sonra elektroliz. Elektroliz ve pillerden ben birer tane soru, yani toplamda iki soru elektrokimyadan bekliyorum. Özellikle pillerde aktif olan taraf, hani ilk baş nerelerle başlamanız lazım? İlk önceliğimiz her zaman çubuklar. Önce ya da metal elektrotlar deniliyor. Önce çubuklardan aktif olana.
Anot denir yazıyorum. Ardından kimya yazıp katotta indirgenme, anotta yükseltgenme, bu şekilde bir güzelliğimiz var. Ee, bu bağlamda hangi e, maddenin anot, hangi maddenin katot, sonra ne yaparsanız pil gerilimi et, e, olumlu etkilenir veya olumsuz etkilenir. Bu kısımlara dikkat etmenizi istiyorum. Elektrolizde iki tane bilmeniz gereken yer var. Birincisi bir Faraday eşittir bir mol elektron, o da eşittir doksan altı bin beş yüz kulomb yük. Şimdi maddelerin sıvıları ya da tuzların sıvıları elektroliz edildiği zaman e, işte bu kadar gram maddenin toplanması için şu kadar kulomb yük ya da bu kadar amper akım kaç saniye geçmelidir tarzında sorular gelebilir. Veya e, seri bağlı elektroliz sorularında maddelerin mol ve yüklerinin çarpımı devreden geçen elektrona eşit olduğu için dolayısıyla mol yük mol yük formülü seri bağlı kaplarda elektroliz sorularında sizin için zaman kazancı olan soru tipleri. Seri bağlı kaplarda mol yük mol yük formülü hayat kurtarıcı bir denklem. Sonra karbon kimyasına giriş. Yani yavaş yavaş organiğe artık ısınıyoruz. Karbon kimyasına giriş. Organiğe girmeden önce tekrar e, oldukça uzun seneler önce dokuzuncu sınıfta e, Lewis yapıları görmüştünüz. Türler arası etkileşim görmüştünüz. Dolayısıyla bunların bir tekrarından sonra açıkçası daha rahat algılayacağınız bir ünite. Burada ilk etapta e, Lewis yapılarından sonra arkadaşlar Lewis yazayım. Tekrar Lewis yapılarına bağımlı kalacağız. Lewis formülü ile Valence Shell Electron Pull Repulsion, yani VSEPR gösterimleri. Sonra hibritleşme. Ondan sonra sigma bağları ve pi bağları. Ardından karbonun allotropları. En temel yerler bunlar. Karbon allotropları ve kullanım alanları yazıyorum. Karbonun allotropları bu arada çok basit anlatırsak bir e, grafit var. Elektriği ileten tek ametaldir karbon. Bir de e, elmas var. Bu da doğada bilinen en sert maddedir. Grafitten yapay yollarla grafen elde edilebiliyor veya fulleren elde edilebiliyor veya karbon nanotüpü elde edilebiliyor. Bunların kullanım alanlarını birazcık bakarsanız son bir haftanız bu şekilde iyi geçer. Ardından komple organik kimya diyorum. Burada hiç sınıflandırma yapmayacağım. Hani hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar şeklinde. Ağırlıklı olarak benim hidrokarbonlar e, beklenti. Soru beklentim. Buradan beklenen soru sayısı iki. Bazen üç de olabiliyor vesaire. E, karbon kimyasında en azından e, hibritleri, Vesper'ı falan doğru bildikten sonra organik kimyada işte alkan, alken, alkin veya halkalı alkan, sikloalkan, sikloalken, alkadien, aromatikler, alkol eter, aldehit, keton, organik asit ester gibi fonksiyonel grupların hepsinin kapalı formülleri. Özellikle kapalı formül, daha sonra isimlendirme, ve izomer. Ama daha çok hidrokarbon kısımları, yani e, nasıl diyeyim, fonksiyonel gruba çok kaymadan soru bekliyorum ben. Daha çok yazayım ağırlıklı olarak. Daha çok hidrokarbon soruları bekleniyor. Evet, on altı dakikada A Y T'den on üç tane sorunun dağılımını da yaptık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.